Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Şerhül Akaidin Nesefiyye. İmam Teftezani'nin Nesefi metni üzerinde akideye dair tahlilleri kelamidir. Kelam menheciyle yürüyor ama elimizden gelene kadar Selef-i Salihinin, ehli sünnetin, kudema ulemanın görüşlerini de serdetmeye gayret ederim inşallah. Şimdi alem, niye aleme alem diyorlar? Alem olduğundan dolayı. Allah'ın varlığına birer eser, nakış nakkaşa delil olduğu gibi. Mimar Sinan'ın bir eseri görürken nakşi fuseyfusa diyorlar. Fuseyfusalarını, nakışlarını görünce ne kadar akıllı olduğunu, hakim ve mutkin olduğunu, aleme bakarsan Allah'ın varlığı açıktır. Allah var mıdır yok mudur cümlesine girmek dahi abestir abes. El alem. Allah'tan hariç her şey alemdir. Ey ma sivallah. Alem budur. Allah'tan hariç her şey minel mevcudati envaından, cinsinden, sınfından mimma yu'lemu bihi sani'u. Allah bununla bilinir. Onun için aleme alem demişler. Rabbil alemin. Hangisi kadar alemin orada? Cem'i müzekkeri salim Kur'an'da kıllet ifade eder. Hatta Rabbul Avalim olsa cem-i mükesser daha doğru olurdu. Onu konuşmuştum. Mükellefiyet var orada. İyyâke na'budu'ya uygun olduğundan dolayı. Yukalu alemul ecsam. Şimdiki biz. Biz şimdi hangi alemdeyiz? Şimdi masivallahı anlatıyor ha. Alemul ecsam, biz, cisimler. Alemul ecsad demedi. Ceset ile cisim arasında fark var. Ceset ruhsuz. Kur'an böyle kullanır. Cisim ruhlu.
Alemül a'rad. Bak aratler var. Mesela boya divar üzerine ma yakumu bi gayrihidir. Levnler gibi, levn, renk, koku. Alemun nebat. Adamlar burada araştırma yaparlar ha. Avrupa, Batı öyledir. Kur'an oku diyor. Efela yenzurune ilel ibili keyfe hulikat. Yanzuru dedi. Yani araştır. İmanın güçlensin. Ve ile semai keyfe rufiat. Astronomide güçlen ki imanın olsun. Ve ilel cibali keyfe nusibet. Jeoloji araştır. Biraz evvel astronomi. Nerede Müslümanların gücü? Müslüman yan yana gelmeyi bilmiyor ki devleti gücü olsun. Ve ilel ardı keyfe sutihat. Jeoloji, coğrafyayı da oku diyor, öyle değil. Kur'an'da nice ilimler mevcut ve başta ikra vardır. İçinde de Rabbi zidni ilmen vardır. Ama Müslümana bakıyorsun, cehalete simge, fakirlikten numunedir. Ve alemül hayvan, hayvan deme, hayvan. Ya şimdi belgesellere bakıyorsun, hayvan alemi, bizimki hayvan diyor. O da yanlış. Hayvan, hareket. Hayvan alemindeki zerreden o mahlukatların hayatını bir ilimdir. Kur'an bunu da söyler. Ümemun emsalukum. Git araştır diyor. Benimki o da yok. Bizde şöyle dediler. on sekiz bin alem. Yutturdüler ya. Ne on sekiz bin ulan? Sen neredesin? Köylü Mehmet. İlâ gayri zâlike nice alemül ervah, alemül eşbah, alemül berzah. Sen tek mi burada yaşıyorsun? Sen şimdi ne kadar görüyorsun? Yüzde yirmi bir. Alemül cin de var. Senin haberin var mı? Sen neredesin? Senin ilmin ne kadar? Ve mâ utitum minel ilmi illa kalilen. Haddini bilmek güzeldir. Kur'an'a endeksli bir ilim doğrudur.
Fetahrucu sifatullahi teala. Bu alemden sayılmaz. Allah'ın sıfatı sivaya girmez. Onun için la aynun ve la gayrun demişler sıfatullah'a. Allah'ın sıfatı gayru olsa Allah'lar çok olur. Allah'ın sıfatı aynullah olsa sıfatlara ihtiyacı yok ki. Zaten aynıdır. La aynun ve la gayrun biraz felsefeye kaçar. Bediüzzaman biraz yaklaştırmış. Dedi aynaya bak anlarsın. Ne sensin ne de sen değilsin. La aynun ve la gayrune yaklaştırma. Takribi bir bakış. لِأَنَّهَا لَيْسَتْ غَيْرَ ذَاتِ كَمَا أَنَّهَا لَيْسَتْ عَيْنَهَا. Zatın aynısı değildir. Mefhumen ve la gayreha ma sadak olarak. Başka Allah'lar yok ki. Ha işte burada Mu'tezile kaydı, ekol. Mu'tezile ekolu dedi ki Allah'ın sıfatları ayrı Allah'tan değerlendirseniz Allah'lar olur. Hristiyanları salisu selase, ekanimi selase müşrik diyorsunuz. Ehl-i sünnet niye kendine müşrik demiyor dedi. Çünkü siz murid ayrı, irade ayrı, semi ayrı, basar ayrı sıfatlar. Eş'arilere göre yedi, Maturidilere göre sekiz tekvini de sayarlar. Bu sefer Selefi geçinen çevre diyor ki haklı olarak Allah'ın sıfatları Kur'an'da çok. Siz niye yedi dediniz? Seme, basar, kelam bilmem yedi. Ona cevap verdim. O kitapta Fi Zilal el-Akide el-İslamiye bu yedilerin altında yetmişler yatıyor. Bunlar ana merkez. Ama anlayanlara. Değerli kardeşlerim, el-alem bi cemii eczaihi zerreden mecerreye, habbeden kubbeye, arşten ferşe, mines semavati ve ma fiha vel ardi ve ma aleyha. Başka yerlere gitmedi. Şimdi o zaman biraz daha astronomi kısadır. Adam bu kadar görebilir. Ama şimdi kainatın en hızlı ışıktır. Bir saniyede üç yüz bin kilometre kat eder ışık.
Işık hızıyla milyarlarca sene gidersen kainatın sonu görünmemiştir. Ve her günde inna lemusi'un balon gibi şişer, büyür. Genişleniyor. Bizim eski müfessirler tabi zamanına göre tefsir lemusi'uni getirmişler. Musi'un şişer, genişlenir. Lekadirun manasını vermişler. Ama dedi ya Hazreti Ali dedi gelecekte bin iki yüz ayetin manasının tahkikini ve kunhunu bilmedik. Allah Resulüne arz ettik. Dedi ki gelecekte bilinir. Bak şimdi anlaşılıyor mu? İ'cazül ilmi Kur'an'da hurafe değil. Evet ifratlar var, hurafe değildir. Ve inna lemusi'un açık delildir. Fekânetâ ratkan fefetaknâ fefetaknâhuma. Evet değerli kardeşim, kainatın, alem kainat demek. Bir cemii eczaiha zerreden mecerre. Mecerre ne demek? Mecerretü tebban var. Nice mecerreler var. Her mecerrede milyonlarca gezegenler var, yıldızlar var. Kevkep ayrı, necm ayrı. Bunlar hepsi muhdestir. Yani sonradan olmuştur. Aynen necm var ya, yıldız, star. Belli bir hayatı toplanır, belli bir zaman sonra ölür. Ve necmi izâ heva. Ey muhracun minel ademi ilel vücudi. Bak şimdi ilim bunu da ispatlıyor. Necimler nasıl oluşuyor, nasıl dağılıyor, nasıl parçalanıyor. Bazen böyle diyor yıldız kaydı. Yıldız kaydı derler ya, böyle parçaları. O neyaziktir. Başka gezegenlerin parçalanmasının parçaları. İşte biz Müslümanlar ilim öğrendik mi? Nahu sarftan başka bir şey yok. Astronomi yok. Sosyoloji yok. Fizyoloji yok. Hayvan alemini araştırma yok. As gökleri araştırma yok. Yeri araştırma yok. Nebat ilmini araştırma yok. Sen burada ne iş yapıyorsun? Soru bu. Bir de utanmaz mısın diye bir soru arkadan gelir.
Bir de niçin hadaret ve medeniyetlerin son kuyruğu olduğunuzda neden oldu anlaşıldı mı? Bizden rasihune fil ilim yetişmediğinden dolayı. Vallahi üniversiteler, camialarımızda, kulliyatımızda, medrese ma'hetlerimizde aynı hastalıkla inliyor. İlim yok. Dolayısıyla Kur'an'a dönmeye mecburuz. Evet değerli kardeşim. Bir mana ennehu kâne ma'dumen, evvela yoktu. Fevucid. Kim onu var etti? Bir lokomotif, bir illet var. Mesela iki kişi bir binanın yanına gittiler. Uzatmayacağım. Birisi mümin, birisi kafir. Mümin şöyle diyor. Bu muazzam binayı ceyranlarla, muazzam döşeme, nakışlarla parlanma, fusey fusayla tezyin etme, bu mükemmel intizamın bir munazzimi var dedi. Adam şimdi Ankara'ya gitti. Erdoğan yaptığın o yüz elli bin yüz elli odayı gördü. Mükemmel bir bina. Bir Müslüman ne diyor? Buraya yapan birisi var. Bir kafir ne diyor? Bakın burası diyor zamanla rüzgarlar geldi. Rüzgarlar neticesinde aşamalar oldu. Odalar kendi kendine oldu. Ceyranlar düşendi. Ve ben böyle düşünüyorum. Burada akıl hakemdir. Şu arkada salata yapmadı mı? İşte mümin ile kafirin salatası buradan bellidir. Kim haktadır, kim batılda. Hilafen lil felasife. Dedim ya kafir işte bu. Felasife felafileyi çok yediden dolayı onlar demiş ki asas bir tarife öyledir. Aristotelisttir. Aristoteles, Yunan felsefesi, Yunan İgriki medeninin devamı. Aristo, Aristoteles, Eflatun. Vallahi ben kitapta göre Eflatun Alatin tepesinde kalıyor. Sonra dedi yok gelmemiş, Atina'da kalmış. Buraya gelen deliller de var. Bir de Sokrat var o çizgiden. Evet değerli kardeşim. Bir de Farabi Türk asıllıdır. İbn Sina Fars asıllıdır. Gazali Tusludur, Fars'tır. Farslardan çok alim var. Bunlar biraz da felsefeye yaklaşmışlar.
Haysu zehebu, yani Gazali, bunlar da öyle söylerken Farabi ile İbn Sina alem kadimdir derken İbn Sina onların kafirliğine İmam Gazali kitap yazdı. İbn Sina kafirdir. Söyle nerede söyledi güzel kardeşim? İşte böyle noktalarda. Dedi ki alem muhdesten daha öte kadimdir dedi. Tabii kendine göre delil getiriyor. İmam Gazali bunların küfrünü El-Munkiz Mined-Dallal kitabında söylemiştir. Güzel bir kitaptır. Nasıl düşüne düşüne bu kitap yazmış. Gazali'nin havsale-i ilmi çok geniş bir kapasitedir. Hadislerine katılmam. Şu hadisleri karışık. Evet değerli kardeşim. Haysu zehebu ila kidemis semavat. Vallahi kidemi zamanidir. Kıdemi zamanidir. Ama kıdemi zati midir? Gelecekte bunu söyler. Bir mevaddiha, yani heyulası. Heyula Yunanca bir kavram. Maddeyi, hamurlaşmış maddeyi hele suret verilmemiş. Suretten evvel olan maddeye hamur, ham ham maddesine ne diyorlar? Heyula. Ve suveriha, suret verilmiş. Ama heyuladan sonra suret gelir. Ve eşkaliha, şu andaki eşkal, şekli, heyeti. Bak önce heyuladır, sonra suret olur. Sen de de öyle ha, sen de öylesin. Sen önce heyulasın, babanın menisinden başlar. Sonra biraz suret verilir, merhaleden gözler, kulaklar. Sonra eşkal bir tane gel çıkar. Kainat da öyledir. Asas sen küçük bir kainat olduğunu, sen alemi esgar olduğunu, kainat da alemi ekber olduğunu, sen onun bir fotokopyası olduğunu unutma. O bir insani ekber, sen bir insani esgarsın. Ve kidemil anasır. Anasır-ı erba'a. Bunlar da kadimdir diyor. Anasır-ı erba'a nedir? Sudur, topraktır, hevadır, bir de rüzgardır. Anasır. Çünkü insanlar bu dört maddelere göre bir mevaddiha heyulasıyla ve suveriha cismi nev'iyle Dedi lakin bin nev'i. Burayı çok iyi dinle. Ferden değil. Hele de felsefecinin cümlesi. Dedi bu alem kadimdir. Kadimi bin nev'dür. Kadimi bil ferd hadistir. Kadimi bil ferd olamaz dedi. Hadis ferden hadistir. Lakin bin nev'i dedi. Bunlar sureti nev'idir. Şahsi değildir. Bimana enneha lem tahlukattu an suretin. Bu anasırlar hiçbir suretten hali olmamışlar. Önce bir suret olsa önde bir suret daha. Vallahi benim bildiğim İbn-i Teymiye buna yakın bir cümle söyler. Kulle yevmin huve fi şe'n diyor. Bundan da İbn-i Teymiye tekfir edenler oldu. Halbuki İbn-i Teymiye bundan da küfre girmemiştir. Felsefecilerin bu cümlesini tekrarladı diyorlar. Hayır. Katar'dan bir doktora yazan bir kadın İbn-i Teymiye'nin bu cümlesini biraz da açtı. Şam'da birbirine giriştiler. İbn-i Teymiye'nin dedikleri atılmaz. Felsefik bir cümle olduğundan dolayı Der'u Taarudil Akli ve Nakl'de ve başka kitaplarda bunları serdeder. Başta şöyle kulle yevmin huve fi şe'n. Allah kadimi zati ittifaken müminlerin imanıdır. Ama Allah her daima iş yapıyor. Kadim ike bu iş de kadim olur. Hemen aynı yapıyor. Sen bir hadis olsan nev'i hadis, ferden değil. Ondan evvel bir tane daha var. Ondan evvel bir tane daha var. Ondan evvel kadim, bunun arkası yok ki. O bağdan kadimi bin nev demişler. Kadimi bin nev'i ama la bil ferdi vel eşhası değil. Biz bu noktalara girmiyoruz. Masivallah hepsi hadistir. Kadim demek yani arkası görünmüyor o manada. Yoksa bu da Allah gibidir demek dese kafir olur. Naam, cevabun an sualin zihni. Ne demişler? Etlakul kavle bihudusi ma sivallah. E bakıyorsun bir taraftan alem nev'i kadimdir. Felsefeciler diyor. Ama bir taraftan masivallah hadistir diyorlar. Farabi, İbn Sina'lar, Aristotelesler vesaire felsefeciler.
Dedi la ki bi ma'nel ihtiyaci la bi ma'na sabkıl ademi aleyhi. Yani önü yok. Baba sabkıl adem yok. Bak bunun arkası yok. Çok derine girdi. Dikkat edin. Başı bir iş yapılıyor ya. Onun arkasında bir tane var. Onun şimdi Allah kulle yevmin huve fişan. E Allah kadim ise bu işte çok ağır görünmüyor. Demiş hadistir. Bak iki cümle söylemişler. Ma sivallah kadimin nev'idir ve aynı zamanda hadistir demişler. Kim demiş? Felsefeciler. İbn Sina, Farabi bizden. Hı. Ama değerli kardeşim hem kadim demiş hem hadis demiş. Bu zıtları nereye götüreceksin? Kadimdir nev'en bir zaman demiş. Hadistir yani Allah'a muhtaç demek istemişler. Böylece İbn-i Teymiye de buraya yakın cümleleri söyler ve nice sufiler İbn-i Teymiye bu noktadan dolayı tekfir ettiler. İnanırım onların anladığı gibi değil. Çünkü bu dalda nice doktoralar yazıldı. O Katar'daki doktora yazan kadını ismini hatırlamıyorum. Var, birkaç tane doktora bu noktada vardır. Şimdi değerli kardeşim konu döner. Allah kadimdir. Zaten kadimdir Celle Celaluhu. Elletül ma'lulatın tüm ma'lulat Allah'a dayanır. Bila teşbih ve la temsil bir lokomotiftir. Bunu teselsülü kesmeye mecbursunuz. Delil, temanu, tevarut. İnşallah gelecekte bahseder. Bunlar komünist ateistlerle konuşurken bu menheci böyle değerlendirmişler. Benim bildiğim, şimdi o konuda bir kitap yazıyorum. On delil. Bu hudus delilidir. O on delillerden bir tane delildir. Hudus deliliyle yola çıkar. Alem hadistir. Nereden biliyor? Şimdi alem ikiye bölünür. Ya a'yandır ya a'rattır. Kelamcılar böyle bakar. Şimdi bir yöntem böyle Allah'ı ispatlarsın. Bir de teselsülü kaldıracaksın, devri kaldıracaksın. Onu da engelleyeceksin, muhal olduğunu anlayacaksın. Bir de delili intizam var. Allah'ı nasıl ispatlayacaksın? Komünist adam çıktı, ateist gece gündüz konuşuyor. Ben Allah'a inanmıyorum. Bu birinci delildir.
Bundan hariç nice deliller var. Acizane on delil kitaba yerleştirdim. Ciddi, cindi olun ki o kitapları yazalım ve eseri meydana dökelim, ilmi ispatlayalım ve bunu da Allah için yapalım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.